Tarihinin öne çekilmesi.
Yargıtay ikinci kez hak ihlali kararı, e, Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdi.
Evet.
Yargıtay ikinci kez hukuki değeri olmadığı için bu karara uyulmaması gerektiği yönünde karar verdi.
Evet, Yargıtay'ın e, şöyle arkadaşlar, yani bu uzun süredir konuşuldu.
Siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Yani e, Anayasa Mahkemesi'nin e, kararından sonra Yargıtay'ın vermiş olduğu bir karar söz konusu oldu. Yargıtay e, bu konuda anayasanın milletvekili dokunulmazlığını düzenleyen seksen üçüncü maddesi ve on dördüncü maddesinin Anayasa Mahkemesi kararıyla uygulanamaz hale getirildiği yönünde bir karar verdi. seksen üçüncü maddede seçimden önce soruşturmasına başlanmış olmak kaydıyla e, anayasal düzene ilişkin suçlar dokunulmazlık kapsamı dışında. Burada Yargıtay'ımızın görüşü bu. Anayasa Mahkememiz ise e, dokunulmazlıktan yararlanabileceği yönünde bir e, görüş belirterek orada iki yüksek mahkememiz arasında bir görüş farkı ortaya çıktı. Dolayısıyla son verilen karar Yargıtay'ın vermiş olduğu karar. Yargıtay'ın kararı da gerekçesini okuduğunuz zaman e, hep beraber görmek mümkün. Bundan sonraki süreçte ilgililer e, başvuru yapar yapmaz onlar onların bileceği iş. Tabii ki e, Yargıtay'ın vermiş olduğu ilk derece istinaf ve Yargıtay ilgili daireleri itiraz sonrası başka dairenin de vermiş olduğu kesinleşmiş bir hüküm söz konusu. Ve bu kesin hüküm de şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, gündeminde olan e, tamamen e, meclis kendi gündemine hakim ve hep beraber önümüzdeki süreci göreceğiz.
Sayın Bakan, Anayasa
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
İsrail'le alakalı olarak biliyorsunuz ki e, ülkemizde casusluk faaliyeti yaptıkları iddiasıyla yakalanan şahıslara yönelik de bir yargı süreci vardı.
Evet.
Peki o süreç ne durumda? Ona dair de bir bilgi verirseniz.
Şimdi değerli arkadaşlar, istihba, e, İsrail dış istihbaratının e, özellikle ülkemizde gerek askeri gerek siyasal casusluk faaliyetlerine ilişkin e, soruşturmalar e, yeni değil. Daha önceki yıllarda da bu tür soruşturmalar ve davalar açılmıştı. Tabii son e, soruşturma şu anda gündemde. Bu kapsamda da otuz dört gözaltı var. Şu anda gözaltı süresi içerisinde ifadeler e, alınıyor. Yine on iki kişi hakkında da yakalama kararı çıkarıldı. E, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızın e, düzenlediği, e, soruşturduğu bir konu ve iki Ocak'ta bir operasyon gerçekleşmişti. Milli İstihbarat Teşkilatımızın ve e, Emniyet İstihbaratımızın verdiği bilgiler ışığında, deliller ışığında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız, terörden sorumlu e, savcılığımız e, bu konuyu soruşturuyor. Şu anda kırk altı kişi hakkında işlem yapıldı ve otuz dört gözaltı var, on ikide yakalama. Daha önceki yıllarda da yine iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında yapılan bir operasyonda da yine aynı şekilde yirmi yedi şahıs hakkında adli işlem gerçekleşmişti. Bununla ilgili dava açıldı. İstanbul yirmi üçüncü yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. Yine iki bin yirmi ikinin Aralık ayında gerçekleşen bir operasyonda da E, altmış iki kişi hakkında adli işlem yapılmıştı. Orada da on dokuz sanık tutuklu. Ee, İsrail dış istihbaratı adına ülkemizde siyasal ve askeri casusluk faaliyetleri şüphesiyle e, açılan soruşturmalar ve sonrasında da e, delillerin e, kuvvetli olması nedeniyle de tutuklama kararları verildi ve davaları da devam ediyor. Yine e, Nisan ayında, iki bin yirmi üçün Nisan ayında yapılan e, bir operasyon neticesinde de on yedi kişi hakkında adli işlem yapılmıştı. dört sanık tutuklu. Bunun da davası İstanbul otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor.